Film, bin yüz yirmi yedinci yılda başlar, bir grup İngiliz Haçlı Şövalyesi, Antik Mısır'dan dev bir kırmızı yakut ele geçirir. Onu, kimsenin bulamaması için kendi aralarından birinin mezarına gömerler. Sahne daha sonra günümüz Londra'sına geçer, burada bir inşaat ekibi aynı bölgede birkaç şövalyenin mezarını ortaya çıkarır. Henry Vekil adında bir bilim insanı, bölgeyi araştırır ve mezarın Ahmanet'in hikayesiyle bağlantılı olduğunu düşünür. Ahmanet, halkı tarafından tarihinden silinmiş bir antik Mısır prensesidir. Bir geri dönüş sahnesiyle Antik Mısır'a gidilir ve Prenses Ahmanet'in hikayesi anlatılır. Ahmanet, bir firavunun tek kızıdır. Bir savaşçı olarak eğitilmiş ve babasından sonra krallığı yönetmesi beklenmiştir. Ancak planları, babası yeniden evlenip başka bir oğul doğurduğunda bozulur ve o çocuk mirasçı olur. Buna rağmen, prenses mirasını bırakmayı reddeder ve ölüm tanrısı Set ile bir anlaşma yapar. Set, ona insan bedeni alması için yardım etmesi durumunda büyük güç vaat eder. Ahmanet, Set'in ruhunu maddi bir forma sokmak için ona özel bir hançer verir. Hançeri elinde tutan Ahmanet süper güçler kazanır. Vücudu dövmelerle kaplanır, gözleri kırmızımsı bir hale gelir ve göz bebekleri büyür. Ardından babasının yatak odasına girer ve babasını, annesini ve yeni doğan kardeşini soğukkanlılıkla öldürür. Sonrasında, sevgilisini Tanrı Set'in fiziksel formunu almak için kurban etmeye çalışır. Ancak, bunu yapmadan önce bazı rahipler müdahale eder ve sevgilisini öldürürler. Ailesini öldürmesinin bedeli olarak, Ahmanet canlı bir şekilde mumyalanıp bir lahitte mühürlenir. Daha sonra, kötü ruhunun kaçmasını engellemek için Mezopotamya'da bir mezara gömülür ve bu mezar civa ile doldurulur. Sahne, günümüz Irak'ına geçer, burada iki Amerikalı militan, Çavuş Nick Morton ve onbaşı Chris Vail'i tanırız. Şu anda üstlerinin emirlerine karşı gelerek isyancıların ele geçirdiği bir köye girmektedirler. Nick'in amacı, antik dünyadan değerli eserleri kaçırıp kara pazarda satmaktır. Ancak Chris buna karşıdır çünkü bu onları başlarının derde girmesine yol açabilir ve bölgede tehlikelidir. Kısa bir süre sonra, ikili her yandan düşmanlar tarafından pusuya düşürülür, her tarafta yoğun bir şekilde ateş açılmaktadır. Karşılık vermeye çalışırlar ancak mühimmatları tükenmiştir ve isyancılar çok sayıda olup çok güçlüdür. Başka bir seçenekleri kalmadığı için Nick, isyancıları yok etmek için hava saldırısı başlatır. Kısa süre sonra bazı askeri uçaklar gelir ve köy, yukarıdan fırlatılan roketlerle yok edilir. Birkaç patlama meydana gelir, yerin üst tabakası çöker ve bir delik açılır. Nick ve Chris içine çekilirler ve burada Ahmanet'in mezarını keşfederler. Eserin çok ağır olması nedeniyle çalmaya karar veremezler, bu yüzden komutanları Albay Greenway'i keşiflerinden haberdar ederler. Kısa bir süre sonra, Greenway, birkaç askerle birlikte gelir ve değerli buluntuyu araştırır. Yanında İngiliz arkeolog Venny Halsey de vardır ve hemen Nick'e tokat atar. Meğerse ikisi birkaç gün önce Bağdat'ta bir gecelik bir ilişki yaşamıştır. Ancak Venny uyurken, Nick onun bu yerin haritasını çalmış ve gizlice kaçmıştır. Bunun ardından, Nick, Chris ve Venny, el fenerlerini alıp mezarın içine girerler. İçeride şipiniler tarafından korunan bir mezar keşfederler.
Garip olan şey, spiniklerin dışarıya bakmak yerine içeriye bakıyor olmalarıdır ve mezarı yerinde tutan birkaç zincir vardır. Veni buluntuyu inceler ve içeriğin milyonlarca pound değerinde olduğunu fark eder. Daha da ilerledikçe, her yerde civa aktığını görürler. Veni, Antik Mısır mitolojisine göre civanın şeytanların gücünü zayıflattığını söyler. Böylesine ürkütücü bir yeri gören Chris, korkar ve ayrılmayı önerir, ancak diğerleri reddeder. Bu durum Chris'i sinirlendirir ve mezarı yerinden kaldıran zinciri vurur, mezarın yükselmesine neden olur. Hemen ardından, aniden bir grup develik örümcek ortaya çıkar ve bunlardan biri Chris'i ısırır. Bu arada, Nick, Prenses Ahmanet'in bir vizyonunu yaşar, Ahmanet ona teşekkür eder ve onu iyi seçilmişim olarak çağırır. Ancak Veni, onu kendine getirir ve mezarı çıkarmalarına yardım etmesini ister. Bundan sonra, mezar uçağa yerleştirilir ve Londra'ya doğru yola çıkarlar. Chris, örümcek tarafından ısırıldığı için tuhaf davranışlar sergilemeye başlar. Açıklanamayan bir şekilde mezarı açmak ister. Greenway ona yasakladığında, Chris onu şiddetle bıçaklar. Bu, diğer askerleri alarma geçirir ve karşılık vermeye hazırlanırlar. Nick, birinden silah alır ve arkadaşına zarar vermemeleri için onları vurmakla tehdit eder. Ancak, şeytan tarafından ele geçirilmiş olan Chris ona saldırmaya çalıştığında, Nick, onu kendisi öldürmek zorunda kalır. Tam bu sırada, uçak, dev bir kuş sürüsü tarafından bombalanır. Kuşlar camları kırar ve hemen pilotu ve yardımcı pilotu öldürür. Bu, uçağın serbest düşüşe geçmesine neden olur ve kimsenin hayatta kalması beklenmez. Zaman daralırken, Nick, Veni'nin hayatını kurtarır, ona bulabildiği tek paraşütü verip onu dışarı atar. Kısa bir süre sonra, uçak İngiltere'nin kırsalına düşer ve uçağın içindeki tüm yolcular hayatını kaybeder. Ertesi gün, askerlerin cesetleri morg odasında serilir. Ancak ölü olarak ilan edilen Nick, birden uyanır ve plastik torbayı yırtar. Kendisine bakar ve hiçbir yara veya iz olmadığını şaşkın bir şekilde fark eder. Tam o anda, Chris'in hayaleti belirir ve Nick'e, Ahmanet tarafından lanetlendiğini, Set için bir araç olarak kullanılmayı beklediğini bildirir. Daha fazla açıklama yapamadan Veni ve bazı doktorlar morga girerler. Chris'in hayaletini göremezler, ancak Nick'i sağlıklı ve hayatta görmekten şaşkına dönerler. Başka bir yerde, kaza alanında, iki subay enkazı inceliyor. Bunlardan biri, kazada lahitin açıldığını fark eder. Ahmanet'in mumyasını görür ve partnerini yanına çağırarak bakmasını söyler. Ama aniden, Ahmanet uyanır ve elini gözüne saplar. Sonra onu öldürür ve ağzından enerjisini emer. Birkaç saniye sonra, ikinci subay gelir ve partnerinin parçalanmış cesediyle karşılaşır. Kaçmaya çalışır, ancak Ahmanet onu da öldürür ve enerjisini emer. Bu süreç, Ahmanet'in yeniden doğmasına ve daha fazla insani özelliğe sahip olmasına yardımcı olur.
Bir miktar enerji kazandıktan sonra, iki cesedi zombi olarak diriltir ve onları köleleri yapmaya karar verir. Başka bir sahnede, Nick ve Venny bir pub'da, Nick'in nasıl hayata döndüğünü anlamaya çalışmaktadır. Venny, onu kurtardığı için teşekkür eder ve lahitteki hiyeroglifleri okuduğunu açıklar. Ardından, Mısır Prensesi Ahmanet ve ölüm tanrısı Set hakkında hikayeyi anlatır. Venny, ayrıca Set'in fiziksel bir forma sahip olabilmesi için sadece Set'in hançeri ve taşı birlikte kullanarak ona güç verecek antik bir eser olduğunu bildirir. Bu eserin, İngiliz Haçlıları tarafından çalınmış ve Avrupa'da bir yerde gizlenmiş olduğuna emindir. Bundan sonra, ikili kazanın olduğu yere ulaşır. Ancak Nick, şaşkın Venny'i eski, terk edilmiş bir binaya götürür. Burasının, İngiliz Haçlılarının gömüldüğü mezarların bulunduğu yer olduğu ortaya çıkar. Alanı keşfederken, Nick bayılır ve aniden kendini bir kilisenin içinde bulur. Burada birkaç zombi onu yakalar ve bağlar. Bu anda, Ahmanet büyük bir giriş yapar ve onu iyi seçilmişim olarak çağırır. Ardından bir heykeli yok eder, içinde saklı olan hançeri ortaya çıkarır. Ahmanet, Nick'i Set'e dönüştürecek ritüeli tamamlamaya çalışır. Ancak hançerin sapındaki zümrüdün kaybolduğunu fark edince aniden durur. Venny de alana gelir ve bu, Ahmanet'i ve zombilerini dikkatinden alıkoyar. Öfkelenen prenses, Venny'yi saldırmak için hızla yönelir, bu da Nick'e kendini kurtarma fırsatı verir. Nick, hançeri kullanarak zombilerle savaşır ve onları etkisiz hale getirir. İkili ardından kaçıp vanlarına binerler. Ancak yollarında birkaç zombi ortaya çıkar ve bu, vanın savrulmasına ve kaza yapmasına yol açar. Kazadan sonra, Ahmanet yavaşça enkaza yaklaşır. Ancak aniden, birkaç silahlı adam gelir ve onu civa uçlu kurşunlarla vururlar. Başarıyla onu bağlarlar ve aynı zamanda ikiliye enkazdan çıkmalarında yardımcı olurlar. Sonraki sahnede, Nick ve Venny, Londra'daki Doğa Tarihi Müzesi'nin altındaki bir tesise ulaşır. Nick, koridorlarında yürürken garip eserler fark eder, bunlar arasında dişleri olan bir kafatası ve pullu bir önkol vardır. Sonunda, Venny'nin patronu olan Henry Vekil ile tanışır. Bilim insanı, kendisini Prodigium adlı gizli bir organizasyonun lideri olarak tanıtır. Bu organizasyon karanlık güçleri keşfetmeye ve onları kontrol altına almaya adanmıştır. Bu sırada, Ahmanet ağır bir şekilde bağlanmıştır ve damarlarından civa pompalanarak zapt edilmiştir. Henry, Nick'e tesisiyle ilgili, yalnızca kendi tesisinin, onun lanetini kaldırma yeteneğine sahip olduğunu bildirir. Ancak Ahmanet, kaderinin mühürlendiğini ve lanetin geri alınamayacağını söyler. Bu arada, Prodigium'un başka bir arkeolojik ekibi, Haçlı mezarını kazmaktadır. Beklenmedik bir şekilde, Ruby keşfedilir ve Ahmanet de güçleriyle bundan haberdar olur. Özgürleşmek için, bir örümcek çağırır ve onu bir Prodigium teknisyeninin kulağına girmesi için yönlendirir. Şeytani şekilde sahiplenen teknisyen, vücuduna civa pompalayan makinenin parçasını yok eder. Daha sonra, Henry ve ekip Ruby'nin keşfi hakkında bilgilendirilir. Henry, kendine bir serum enjekte etmeye çalışır. Ancak Nick onu durdurur ve ne yapmayı planladıklarını sorar. Bilim insanı, Nick'i öldürmeleri gerektiğini, çünkü Ahmanet'in Set'i dünyaya getirmek için seçtiği vücut olduğunu açıklar.
Bu, Nick'i öfkelendirir. Ancak Henry, bunun insanlık için daha büyük bir iyilik adına gerekli bir fedakarlık olduğunu ısrarla söyler. Nick, hayatından vazgeçmeye istekli olmadığı için Henry'nin serumunu çalar ve kaçmaya çalışır. Ancak bu büyük bir hata olur. Bilim insanının bölünmüş kişiliği vardır ve düzenli olarak serumu enjekte eder, bu da dönüşümünü engeller. Ama şimdi kontrolünü kaybeder ve sadistik ve şiddet dolu alter egosu Edward Hyde'a dönüşür. Bunu gören güvenlik görevlisi, Venny'i almayı başarır. Ancak Nick, uyanan canavarla içeride kilitli kalır ve canavar onu acımasızca dövmeye başlar. Venny, onu kurtarmak için kurşun geçirmez camı kırmaya çalışır, ancak başarılı olamaz. Tam her şey umutsuz görünürken, Nick, şırıngayı almayı başarır ve öfkeli bilim insanına enjekte eder. Durum nihayet yatıştıktan sonra, Nick ve Venny tesisi terk eder ve Ruby'yi bulup yok etmeye karar verirler. Diğer tarafta, Ahmanet zincirlerinden kurtulmayı başarır ve birkaç askeri öldürür. Birçok Prodigim adamından hayat enerjisini emer, sonra Seth'in hançerini alır. Sonrasında, karanlık güçlerini serbest bırakarak Prodigim genel merkezindeki tüm camları kırar. Ardından, Haçlıların mezarına ulaşır ve şövalyelerin cesetlerini diriltir. Onun komutası altında, zombiler hızla tüm Prodigim askerlerini mezarda öldürür. Bu, Ahmanet'in kaybolan Ruby'yi alıp, hançerin sapına geri yerleştirmesine olanak sağlar. Başka bir yerde, Nick ve Venny, Chris'in hayaletini görürler ve Ruby'ye doğru rehberlik eder. Ancak yolculukları sırasında, Haçlıların cesetleri tarafından kesişir ve saldırıya uğrarlar. Zombiler bir duvarı yıkarak onları kanalizasyon sularına düşürür. Ama buna rağmen, ikili cesurca onlarla savaşır ve Nick, kafalarını ezerek onları öldürür. Nihayet özgürleştiklerinde, yüzeye çıkmaya ve ayrılmaya çalışırlar. Ancak ne yazık ki, Ahmanet bir anda çıkar ve Venny'i suya çeker. Nick, onu yetişmeye çalışır, ancak ulaştığında, Venny çoktan hayatını kaybetmiştir. Yıkılmış bir Nick, tüm gücüyle Ahmanet'e saldırır. Ama belli ki, ona karşı hiçbir şansı yoktur ve yaralanır. Prenses, ona ölümden daha kötü kaderler olduğunu ve Venny'nin daha iyi bir yerde olduğunu bildirir. Ardından, onu boynundan tutarak, teslim olmasını söyler çünkü her şey bittikten sonra ona teşekkür edecektir. Bu sözler, Nick'i ikna eder gibi görünür ve Ahmanet'in öpüşmesine izin verir. Ancak bu bir hiledir ve Nick hemen hançeri ondan alır. O zaman, Ruby'yi yok etmeye karar verir, böylece Ahmanet'in gücünü sonsuza dek bitirebileceğini umar. Ancak, Ahmanet onu sahiplenmeye karar verir ve eğer ona teslim olursa, hayat ve ölüm üzerinde gücü olan bir tanrıya dönüşeceğini söyler. Bunu duyan Nick, Venny'e bakar ve onu hayata döndürmekten başka hiçbir şey istemediğini fark eder. Ama aynı zamanda, ritüelin Ahmanet'e ona hükmetme gücü vereceğini de anlar. Bir süre düşündükten sonra, kalbine hançeri saplar. Bu, dönüşümüne neden olur ve gözleri iki set pupil haline gelir.
Ahmanet, bu manzarayı büyük bir keyifle izler ve Nick dikkatlice ona yaklaşır. O, Nick'in onu öpeceğini düşünür, ancak Nick bunun yerine yeni süper güçleriyle ona saldırır. Kolayca prensesi alt eder, onu yere serer ve hayat enerjisini emmeye başlar. Sonunda, Ahmanet çöker ve mumyalaşmış haline geri döner. Sonraki sahnede, Nick, Venny'i hayata döndürmek için güçlerini kullanır. Ancak o hayata döndüğünde, Nick'i bulamaz, bu da onu şaşkına çevirir. Biraz aradıktan sonra, Venny nihayet Nick'in gölgelerde saklandığını fark eder. Yüzünü göstermez, Venny birkaç kez onu çağırsa da. Bu, Venny'nin, Nick'in hayatını kurtarmak için kendini feda ettiğini anlamasını sağlar. Gözleri yaşlarla dolmuş şekilde, Venny ona kalmasını yalvarır. Ancak Nick ona veda eder ve artık bir insan olmadığını bildiğinden ayrılır. Sahne, birkaç gün sonra kesilir, Henry ve Venny'nin Ahmanet'in mumyalanmış bedeninin bir lahitte mühürlendiğini izlerken görülmesiyle son bulur. Lahit, prensesin bir daha asla kaçamaması için civa ile doldurulur. Başka bir yerde, çölün ortasında, Nick ve Chris'i, hayata döndürdüğü haliyle görürüz. Film, iki yakın arkadaşın atlarına binip yeni bir macera aramak üzere yola çıkmalarıyla sona erer.